Açık ve uzaktan öğrenim dersi için hazırlamış olduğum ders videosu. Eğitim videosu olarak Erasmus'un eğitimde bize sağladığı yararlardan bahsetmek istiyorum. Genel olarak Erasmus ne demek sorusuna verilecek en iyi cevap şudur: Dünyanın en popüler öğrenci değişim programıdır diyebiliriz. Erasmus programı lisans öğrencilerine yönelik yurt dışı eğitim ve staj imkanlarına ek olarak master ve doktora seviyeleri öğretim üyeleri içinde olan projeleri kapsamaktadır. Erasmus her şeyden önce bizlere farklı bir eğitim öğretim sistemi ve bu sisteme entegre edilmiş kurumları tanıtacaktır. Yabancı dilimiz mükemmelleşmese de mükemmele yakın olacaktır. Ayrıca yabancı dilde eğitim almak bize birçok şeyi başaracağımızı kanıtlayacaktır. Özgüvenimiz tavan olacaktır. Gittiğimiz ülkenin ekonomisini ve iş hayatını öğreneceğiz. Bu da küresel anlamda çalışabileceğimiz şirketleri tanımamız için fırsat vermektedir. Farklı farklı kültürlerle tanışıp iletişime geçme yeteneğimiz artacaktır. Erasmus'a gitmek çok da kolay bir iş değil. Gereken belgeleri hazırlamak, süreci tek başımıza tamamladığımız için bize bürokrasiyi öğretecektir. Bu da bize ayakta kalacak bilgi, beceri ve tecrübeye kazandıracaktır. Eğitimin bir bölümünü yurt dışına tamamlamak ve aileden bu süre içerisinde ayrı kalmak bizlere çok daha farklı deneyimler yaşatacaktır. Öncelikle kendi ayaklarının üzerinde durmayı öğreneceğimiz için kendimizi daha iyi tanımayı ve yeteneklerimizi keşfetmenin ve bilmediğimiz yeni yeteneklerimizin olduğunu öğrenmemizi sağlamaktadır. Gelecekteki iş hayatımıza yani özgeçmişimizde etkili bir yer sağlamaktadır. CV'de yer alan dil eğitimi ve uluslararası iş deneyimi iş alımımıza fayda sağlar. Farklı öğrenme ve öğretme metotlarını deneyimleyebiliriz. Benim videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.